Selamlar, Ruby Premium serimizin 24. bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Önceki videolarda, yorumlarda yaptığınız önerileri dikkate alarak bu videoda sizlere herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Başlıkta da aynı şekilde spoiler'ı mümkün mertebe azaltmaya çalışıyor olacağım. Umarım beğenirsiniz, umarım güzel bir video olur. Bu videoda gerçekten güzel işler yaptık. İşlerimizi bayağı bir ilerlettik. Başlayalım o zaman videomuza. Başlamadan önce bir beğeni ve yorum atarsanız çok memnun olurum. Hepimize iyi seyirler. Bakalım bu videoda bizleri neler bekliyor olacak. Efendim her zamanki gibi pazar kurarak başlayalım. Bir tur Jotun, bir tur da Razador döndüm. Fiyatlarına şimdi sizlerle beraber bakacağız. Şurayı hızlıca bir pazara kuralım. Pazarımı ayarladım. Şöyle de göstermem gerekirse. 15.600 bu akçalar güzel artmış. Şu kesim örneği Razador'dan çıktı. Deniz kızları yine aynı şekilde. Şu an iyice para biriktirmemiz lazım. Geçen videodan bildiğiniz üzere kalkan yarım kaldı. Küpe yarım kaldı. Zırh hiç başlamadık bile. Şimşekli kask basılacak. Berserker. Ya yapılacak çok iş var. O yüzden biraz ırgat farmı atacağım. 2 won para var. Bu para nereden geldi diyecek olursanız. Titandioksit vardı burada bir tane biliyorsunuz. O gitmiş. Bunu biraz daha düşürmeyi düşünmüyorum. Şimdilik dursun. Onun dışında zaten pazarda başka da bir şey yok. Ben yine farm atayım. Tabii ki de farmı hiç göstermeyeceğim sizlere. Kaydeder bir şey olduğunda gösteriyor olacağım. Farmlamaya devam ediyoruz. Bir tur daha jotun attım. Razo'ya gireceğim. Öncesinde kastığımız efsunlar var. Bunlar eventlarda bol bol düşüyor zaten. Yan çarlarda da bayağı var. Tanesi 6 M'den. Kardeşime atacağız. İnşallah güzel bir efsun gelir. Şöyle başlayalım. Normalde bunları atmıyoruz ama şu an paraya araştırdığımız için atıyoruz. Hadi bismillah dedim. Bakalım. İkinciyi atıyorum. Tıraş geldi bu da. Üçüncüyü de atıyorum. Bu da tıraş. Normalde göstermeye gerek yok da yine de gösterelim. Şöyle 4. Bu da patlamadı. En fazla 5 tane atalım demiş gördüğünüz üzere. Şöyle 5. Bu da bir şey değil. Bir de müesseseden atalım. Yakındı. Yakındı. Devam edelim. Saatlerdir farmlıyorum. Pazarda bayağı biraz o sandığı sattım. İşte Jotun sandığı, Bagca sandığı sattım. Gördüğünüz üzere 10 won paramız var. Üzerine 2 turluk daha bir sandık var. Bunlar da pazara gidecek. Bu kısımları hiç göstermiyorum. Biraz sıkıcı biliyorsunuz. Farm atmanın çok bir keyifli yanı yok. Demirci topluyorum. Bunlar toplandığı zaman bahsedeceğim. Şu anlık sabit 20 M'den topluyoruz. Bir kardeşimizin şöyle güzel bir ayakkabı denemesi olacak. Dedi ki reis dedi rica etsek dener misin? Dedim başım üstüne tabii ki de. Şöyle geldim kavuçoya. İnşallah kendisine güzel bir ateş ayakkabısı geçirebilirsek harika olur. Bütün basmalarımız mevcutta var. Hiç görmemek için sohbet satırını kapattım zaten. Hadi bakalım ne olacak. Önce %30'ları atıyorum, sonra %40'ı atıyorum. 3 kariyer var mı? Var, süper. Vurdum. <laughs> Geçti. Yukarıdan gördük. Vurdum. Bakalım bu geçti mi? Vurdum.
Kardeşimize 2 tane ateş hayırlı olsun. Hem de efsunlu gelmiş. Güzel kar etti. Çok güzel kar etti. Ben gideyim pazarımı kurayım. Farmlamaya devam edeyim. Malumunuz çok para lazım. Köye geldim. Pazarımı kurdum. Şöyle. Burası önemli değil, gider. Önemli olan mesele şu. Korları şöyle hasbelkader üstü atarken bir tane Onyx geldi. Yakut gelemedi. Yontulmuş da kaldı gördüğünüz gibi. Bu da gelecek inşallah. Onun dışında bir tane de efsanevi Onyx çıktı. Prens 3'ten. Gecenin bir saatiydi, gösteremedim. Normalde Yakut çıksın diye dua ediyorduk ama Onyx de olur. Biliyorsunuz şamanımız Onyx eksik. O yüzden şuraya bir antik Onyx alıp hani kafa kafaya vurmayı deneyeceğiz. İnşallah şanslı çıkarız. Hemen şuradan hızlıca bir Onyx alayım. Parayı da çok az harcamak istemiyorum aslında ama şimdi deneme şansımız varken deneyelim. Hemen simyacıya gideyim. Normalde buradaki simyacıda basmayı hiç sevmem ama bu sefer totem yapacağım. Hadi oğlum. Süpersin. Hem de duvar geldi. Bu iyi bir işaret mi? Çok tatsız. Zorlamayacağım ya. Normalde huyum bellidir benim. Ben zorlarım bunu. Vururum tepesine de. Bu sefer vurmayacağım. Paraya ihtiyacımız var. Devam edelim. Domuzumuza 2 won karşılığında Manu yansıttıracağız. Şöyle verelim parasını. Güzel fiyat, uygundur. Zaten Manu'nun da yansıtılması gerekiyor biliyorsunuz. Şu anlık 2 won hani para lazım ama bu aradan çıksın uygunken ya. Hem bir tane daha gitsin istiyorum. Şöyle verelim bakalım Manul domuzumuz nasıl olacak. Manumuz hayırlı ve uğurlu olsun. Güzel oldu bu. 2 won zaten çok büyük bir para değil. Bayağı iyi zaten, bunu biliyorsunuz. Zodiac'ta Manul'u kullanmak lazım. Çünkü direkt domuz haliyle rezil eder bizi. Pazardaki bagcanamular vesaire gitmiş. Oradan bir toplamda 9 won param oldu. Şu 10x'i pazara koydum. 2.5'tan bir tur daha jotun attım. Şimdi onun mahsulünü de pazara koyacağım. Şunları da şamana almıştım. Eksponuslu değilmiş, dolandırıldım. Bunları da geri pazara koyacağım. Bir de şuna biraz efsun atacağız. Bakalım neler yapacağız. İnanmayacaksınız. Envanterin kenarında bir tane efsun kalmıştı. Bir tanecik. Yani şimşek, kanama, büyü beraber geldi. Çekmedim bile. Ya app olduğu gibi duruyor bakın. 1237 yine 1237. Bir tanecik. Vurdum. İnanın kayıt bile açmadım hiçbir şey gelmeyecek diye. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Gerçekten güzel oldu bu. Pazarımızı kuralım. Şunları dediğim üzere dolandırıldım. Hür irademle. Pazara koyacağım. Bir de yeni kostümler alacağım. Pazarımı ayarladım. Çok da kaydedecek bir şey yok. İşte paramız gelir yavaş yavaş. Hemen depomu göstermek istiyorum. 11 tane demir toplama şansı buldum. Ya çok pahalandılar. 25M'den falan diyorlar. Hakikaten suyu çıkmaya başladı bu işin.
Biraz daha demirci toplayacağım. Şu anki paramız artı basmaya yetmeyecektir ama pazardan gelenlerle beraber yetecektir diye düşünüyorum. Biraz daha demirci toplayayım, ardından yavaş yavaş bakalım neler uğraşıyor olacağız. 2 tane von yapacağım. Ayakkabı ve kask bakıyordum. Okyanus ayakkabısı ve berserkerlı şimşekli kask bakıyordum. Kafama yatan bir okyanus ayakkabısı bulamadım. Zaten bizim bunu hani artı 6'da bırakmamız çok muhtemel olacak. Hemen göstereyim sizlere de. Gördüğünüz üzere 2 won'dan var. 2 won 5M falan. Böyle 10 kritik 4.80'e var. Bizim aradığımız okyanus kaçtı? Alamadık maalesef. Bu ayarda bir şey var. Bu da bizim için hani işte yani. Ha olmuş ha olmamış, biraz kafama yattı ama 10 kritik istiyorum. Çünkü kritik kırığı çok da cazip değil. Tabii ki de efsun getiremezsek böyle bir şeye yöneleceğiz. Ben 2 won'dan bir tane okyanus almak istiyorum. Biraz şansımızı zorlayalım. Madem Efsun'da şansımız var bugün. Önce bir 5 Efsun yapacağım. Oraları hiç göstermenin gereği yok. Sonra birkaç Efsun sallayalım. Eğer kallavi bir Efsun getiremezsek o 5 won olan vatandaşı almamız uygun olacaktır diye düşünüyorum. Hemen hızlıca arttığım olan çarların yanına gidelim. Hadi bakalım bismillah. Şöyle VS'lik bir Efsun patlarsa hiç üzülmem. Gösterdi. Bir şeyler gösteriyor. Bu durur mu ki ya? Bunu bir düşüneyim. 50 savunması var ama kaydedecek hiçbir savunma yok. O yüzden geçiyorum. Biraz hemen çekelim. HP kritiği okeyiz. VS'lik Efsun'u okeyiz. Yarım kritik VS'lik vesaire okeyiz. Kaydeder bir şey gelirse çok memnun olurum. Hayır. İyi VS'lik gösteriyor ama. Biraz da süreli atalım. Burası da son olsun istiyorum. Normalde zorlarım. Elim ayağım durmaz ama çok acil bir item olmadığı için çok zorlamayacağım. Yani buna toplamda 23 efsun fazla bile. Hakkından fazlası gerçekten. Ulan şu tam kritik gelse ne var? Şu çan yelpaze değil de daha düzgün bir savunma olsa bitti ya. Kaç savunması var? 50 savunması var yine ama çan yelpaze çöp savunma. Şimdilik böyle dursun. Daha fazla zorlamanın çok bir mantığı yok. Aslında bağlı efsunlar var. Bir bağlı efsun atalım biraz da. Bu bağlı efsunlar zaten envanterde yer kaplıyorlar. 6 tane.
Ya tatlı bir efsun gelsin isterdim ama kısmetimizde yokmuş. Bu da sonuncusu. İyi, 1500 EP 3 saldırısı şimdilik dursun. Bununla daha fazla uğraşmayacağım. Çünkü manası yok zarar etmenin. Devam edelim bakalım. Efendim farmlarımızı artı basmaya bağladım. Beyaz inciler, mavi inciler, çeşitli artı basmalar topladım. Zaten bu vatandaşlardan stoğumuzda bol miktarda var bunların basmalarından. Şu ve şunun. Bunları biraz basalım. Şansımızı deneyelim. Bu sefer çok zorlamayacağım. 4 itemi beraber gideceğim. Basarsam Allah bereket versin. Basamazsam sıkıntı değil. Toplamda 11 adet demircim var. Bu demirciler bitene kadar devam edeceğim. Geçmezse zaten bu 4 parça itemin yanında bir de şimşekli berserkerlı kask. Son 5 parça itemimiz oluyor. O yüzden bunları en sonu basacağız yani. Kaçarımız yok. Şimdi ben bir demirciye gideyim. CH'mize geçelim. CH4'te basıyorum ben sürekli. Bakalım vatandaşları basma lüksümüz var mıymış?
Abi sana yalan söyleme lüksüm yoktur.
Hepsini artı 4 yaptım zaten. Bunlar önceden artısı yüksekti. Ben biraz uğraşacağım. Hepsini eşit artıda sizlerle beraber basmaya çalışacağız. Parşömen kullanmayacağım. Çünkü şu anda parşömen alamayız. Ay işi çok pahalı. Şuraya biraz uğraşalım bakalım nasıl olacak. Kutsama kağıdının durumunu görüyorsunuz. Vatandaşa artı 6 yapmayı başardım. Şu anlık artı 7 yapamıyorum. Titan dioksite param yok. Aynı şekilde ayakkabı için de artı 7 yapamıyorum. Bunun da titan dioksit istediği için param yok. Yoksa mitril problem değil. Mitrilimiz var. Bunlar şimdilik bu haliyle bize hayırlı olsun. Bunları paramız geldiğinde tabii ki de basacağız ama ilk öncelik bu değil. Toplam 9 defa artı 7'ye kutsamayla denedim. Kutsamayla geçeceği yok. O yüzden 7'ye demirci atacağım. Bunu da 7 yaptım zaten. Şöyle huzurunuzda 7'ye demirci atmak istiyorum. Güzel. 8'de olursa tadından yenmez. Olmadı mı? Tamam. Ben hızlıca bir beyaz inci ikmali yapayım. Yapmadan önce şunu bir 8'e vurasım var ya. Tüh. 7'ye yine beyaz inci istiyor. Biraz beyaz inci alayım geleyim. Tekrardan ikisini de 7 yapmayı başardım. Önce titanı yakayım. Tamam, o zaman yakut küpeyi yakalım. Titanı yakalım şimdi. Güzel. Titanı bir daha yakalım. Zor bir sınav gerçekten. İnşallah yüzümüzün akıyla çıkmayı başaracağız ya. Yine düştü mü? Bir daha demirci sallıyorum hızlıca. İlginç ya. Gerçekten ilginç. Bu artı 6 mı? Bunun artık maalesef 7'sine beyaz inci istediği halde kutsama atacağız. Şunları tekrardan ben bir adam etmeye çalışayım son kez. Küpeyi tekrardan 7 yapma şansı buldum. Sonunda hanemize hayırlı olsun. Pahalı bir basım oldu. Camdan hemen artı 8 yakut küpelerin fiyatlarına bakmak istiyorum huzurunuzda. Kar mı zarar mı nedir durumlar acaba diye. Ya tabii ki de zarar. Hani 8 won'a pazarının alınabildiği yerde bu vatandaşa biz 8 won'dan çok fazla harcamışızdır. İnanın çünkü normalde ben bunların hesabını genelde tutarım ama bu sefer hesap tutmadım. İyisiyle kötüsüyle yine hayırlı olsun. İyi oldu. Basmayı başardık. Parayı bitirdik belki ama Problem değil. Sırada Titan'ımız var. Son 80 M param var. Son 80 M'le ben güzel bir kutsama kağıt toplayacağım. Camdaki kutsama kağıdının fiyatını yükselttik. İyi pahalandırdık kutsama kağıdını. Ben biraz daha toplayayım. Son bir şu 80 M ile şansımızı bir deneyelim Titan'da. Son bir kez 8 kumarı denedim. Son demircimle. Nasip değilmiş. Yakut küpemizi aradan çıkardık. En azından bir avuntu bizim adımıza. 14 M paramız var. 2 adet kutsama kağıdımız var. Ayaküstü hemen hemen bir 300 kutsama kağıdını daha yakmış olduk. Bu vatandaş dursun. Basacağız yani. Bunun kaçarı yok. Basacağız. <laughs> Böyle söyleyeyim. Küpemiz hayırlı olsun. Ayakkabımız ve zırhımız da geçici olarak hanemize hayırlı ve uğurlu olsun. Tekrardan pazarımızdaki nesneler geldiği zaman tabii ki de artı basma serüvenimize devam edeceğiz. Bu ara çok artı basma kullanıyorum. Kusuruma bakmayın. Zaten vatandaşın son birkaç parça itemi kaldı. Son demlerimiz yani. Şimdi devam edelim bakalım nelerle uğraşıyor olacağız. Biraz balık alacağım. Şu anda 3 tane yabim var. Hesabımız 107 level, şamanımız da 100 level. Bunların biraz kasılması lazım. Bugün farm atacağım ama önce biraz çarı kasayım diyorum. Şu anda balık eventi olduğu için orman muhtemelen sakindir. Birkaç balık toplayacağım. Jotun sandıklarımız duruyor. Bagjanam sandıklarımız gitmemiş. Onları bir tekrardan tazeleyeceğim. O kısmı hiç göstermem. Bakalım kaç exp bonusuyla beraber çarlarımızı kasıyor olacağız. Zaten fiyatlarda hani şu nokta için çok öyle aşırı da pahalı sayılmazlar. Şamanla exp set bonus alabilmek için şöyle bir kostüm başlığı alacağım 25M'den. Bir tane de kostüm buldum. Bunun süresi biraz kısa ama 15 rüzgar olması önemli bizim için. Hemen kostümü de 32 M'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şöyle de bir kostüm alıyorum. Bu da erkek aynı şekilde. Silah fişiyle beraber fena olmayan bir exp bonus verecek. Silah fişini Nesne Market'ten kendimiz alacağız. Şaman'a geçelim hemen. Şöyle bir tane Dokkaebi çanı alacağım. Exp bonus sağlaması açısından. 15 günlük. Buna hemen savaşçıdan... Savaşçı nereden çıktı lan? Sura'dan hızlıca Efsun getireceğiz. Zaten 20 şeytan inşallah çok yormaz. Hemen Sura'ya geçelim. Ayarlamayı yaptım. 20 şeytan getirdim. Bu kostümlerin güzelliği %150 exp bonusu çan, kostüm ve başlıkla beraber veriyor olması. Şu anda Uriel'siz çarın üzerinde toplamda %250 exp var. Buna bilgelikle Uriel geldiği zaman gayet güzel bir exp bonusu sağlıyor olacak bizlere. Şimdi ben büyülü ormana götüreyim çarları. Yavaş yavaş Sura'yı 110, bunu da 105, 106 gittiği yere kadar kasmaya çalışalım. Efendim küçük bir karar değişikliğine gittim. Suramızı direkt rushlamaya karar verdim. Malumunuz artı 6 canavarlı zırh bastık. O yüzden 111 level olmamız gerekiyor. Şu anda levelimiz 109.5 level. Şaman olduğu gibi bıraktım. Buraya bir silah fişi ayarladım. Ya bunlar çok önemli şeyler olmadığı için göstermeye gerek duymadım aslında. Farmlarımız geliyor. Pazarımızdaki her şeyi tazeledim. 7 won para geldi. Bunları tekrardan satmaya çalışıyorum işte. Çar kasarken falan düşen şeyler. İnşallah bir dahaki videoya çarımız 111 level olmuş olacaktır diye düşünüyorum. Bu videomuz buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. İnşallah yarın saat 2'de görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.